FETÖ'nün gizli sivil yöneticileri arasında yer alıyordu. Örgütün eğitim yapılanmasında hala aktif görev yapan bir kişi İstanbul'da düzenlenen operasyonla yakalandı. Bakırköy'de bir hastanede doktor olarak çalışan Savaş Ekmekçi'nin adına ilk olarak FETÖ'cülerin itiraflarında rastlandı. O ifadelerin birinde 2011 yılında askeri okul sınav sorularını önceden sızdırdığı bilgisi yer aldı. Bu beyan eski bir askeri okul öğrencisine aitti. Bir diğer itirafsa Fethullahçı terör örgütü içerisinde gizli sivil yöneticilerden olduğuydu. Emniyet birimleri beyanlar üzerine şüpheliyle ilgili derin soruşturma başlattı. Yapılan ankesör sorgu analizinde Savaş Ekmekçi'nin örgüt üyeleriyle ankesörlü telefonlar aracılığıyla iletişim kurduğu anlaşıldı. 18 ardışık aramasının olduğu ortaya çıktı. 5 Kasım'da operasyon için düğmeye basıldı. Savaş Ekmekçi yakalandı. Örgütte aktif olarak görev almaya devam ettiği anlaşıldı. Şüpheli çıkarıldığı mahkemece silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan tutuklandı.